Ramazan geldi, yüzümüz güldü. Camılar kapısı güllerle doldu. Ramazan.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeş ve bazılar, ilk önceden dua ederiz Allah Teala orucumuzu, namazımızı, taatımızı kabul etsin. Allahümme amin. Günün bir gününde bugün sələşəcəyik bir nokta üzerine. O da elimizden nimet gitmesin. Nimet fazla olsun, eksik olmasın. Günün bir gününde Seyyidina Ebu Bakır yazdaydı. Seyyidina Ömer çıxanda yazıya gördü özün. Ya Ebu Bakır, bu gecenin bir vaktinde niye sen yazda? Dedi ya Ömer, Allah razı olsun özlerinden, məni azlıq çıxartdı. Dedi ya Ebu Bakır, səni çıxartdığı şey məni də çıxartdı. İdən azlıq. Azlıq zor bir şeydi. Oradan Efendimiz aleyhissalatü vesselam aynen geldi. Ya Ebu Bakır, ya Ömer, niye sen yazda? Niye siz yazda? Ya Resulallah aleyhissalatü vesselam, azlıq çıxartdı bizi yazıya. Acıq çıxdıq yazıya. Oyda Efendimiz aleyhissalatü vesselam dön dedi. Dedi vallahi ki nefsim elindedir. Məni aynen sizi çıxartdığı nokta məni çıxartdı yazıya. Aziz kardeşler ve bazılar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi gelin benimle. Gittiler Efendimiz'den. Hara? Bir ansarinin evine. O ansarinin kapısını çaldı. Evdedir, yok evde değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özüyle Seyyidina Ebu Bakır, Seyyidina Ömer durdular yazda. Hatta adam gelince, adam gitmişti su getirmeye. Geldi, ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam niye sen yazdı? Girdi içeriye. İçeride adam yoktu, ben nece girerim içeriye? Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıdvamız. Oydu, girdi içeriye özlerinin hurmasından oldu, suyundan oldu, ayranından oldu. Bir şeyler ikram etti özüne, bıraktı öglerine. Eline bıçağı aldı, geçsin bir geçsi var, geçsi kessin. Oydu, geçini kesti, geldi, pişirdi, bıraktı öglerine, ikram etti özlerine. İkram ettiği zaman yediler, içtiler, tok oldular. Gelirler, Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi ya Ebu Bakır, ya Ömer, dinle neyi? Dedi bu nimetin üzerine sorumlusuz. Ya Resulallah bu gece tok yedik et. Allah Teala sorar bizden, sorar bizden. Biz ne diyağın? Yemağımızdan, içmağımızdan, girişimizden, sayramızdan, trambelimizden, arabamızdan, evimizden. Elhamdülillah her bir şey nimetler bizi kabul. Eydi. Eğer bu nimetlerin bugün kıymetini bildiysek, inanın ki fazla olur. Bu nimetlerin kıymetini bilmediğimiz zaman elimizden de gider. وَلَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Fazla ederim biz için. Muhterem, aziz kardeş ve bazılar.
Bu Ramazanda Allah orucumuzu kabul etsin. Bu Ramazandan biz bir şeyler alışağın, hayatımıza bir şeyler bırakağın. O da elimizde olduğu nimet gitmesin. İnanın ki bazı kimsenin elinde nimet var. O nimetin kıymetini bilmediği zaman o nimet gelir elinden. Ne gelir? Çünkü o nimetin kadrini bilmir. Hakan şardaki fazla olan işlerin gözü oradadır. Yok kardeşler, bazılar. Eğer geldiyse biz nimet elimizdədir, bunun kıymetini bildiysek, hani biraz fazla yemek etsek, eğer etsek, olmasa daha iyiydi. Eğer etsek, nanca güzeldi bu Ramazan'da o yemeği bir kaba, bir təğlif güzel verağın özün komşumuz olur, yaxud xısım kavim olur, bir tertip edağın, birbirimize hizmette bulunağın. Çünkü bugün ben eğer bu yemeği yedim, bu içmeği içtim, bu güzel yatmağı yattım, bunların niyetime bağlasam özün, hatta ki bunlar hepsi məndə sorumlu olanda hatta korkmayağın, sorsa məndən tox oldu, niye etti? Ya Rabbi taat ettim. Sorsa məndən güzel əsbab girdi, niye etti? Ya Rabbi sənin xatirin üçün güzel çıxdım, çünkü sen güzelleri seversen. Sorsa məndən güzel bir trambele mindi, arabaya mindi, niye etti? Ya Rabbi o arabanı sənin xidmətində koymuştum, camilere gedirdim. Sorsa məndən əlində olduğu paranı niye etti? Zekatını verdim, sadaka verdim, fakir fukaralara aktardım. O zaman her şeyin eğer geldiyse bir sualın cevabını musbakan eğer ameliyen tatbik etmişsek inanın ki korkmayağın. Korkmayağın neyden? Çünkü dediğim ki bu nimet elimizdədir. İnan ondan da başkasının elinde bu nimet yoktur. Bazı evlerde maalesef görürük yemeği bile tökürler. Fazla kaldı. Ya bacı, nene, abla tökme özün. Bir güzel kap, müselfen, bir tertip ele özün. Ver bir komşuya ya da ver bir tanışıva, bir tanıdığıva, hatta ki birbirimize bu nimet elimizden gitmesin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, bir insan öz özünü değişmediyse ben değişmem özünü. Yok da bir insan, belki bir kavm öz özünü değişmese ben değişmem özlerini. Fe neyden dəkinağın bu Ramazandan aynıyağın elimizden nimet yetmemek hatırı için kalağın büyük nimetleri daha ziyade görağın. Ve le in şekertum le ezidennekum. Allah cümlemizden taatımızı kabul etsin. Baba nenemizi affetsin. Hastalarımıza şifa, ölülerimize af. Allah bizi de, evladımızı da, ailemizi de sabit etsin. Ramazan'da, Ramazan'dan da sonra güzel bir noktalardan öz özümüzü meşgul edək. Hatta geldiği günler güzel bir hayatta yaşayak. Hayat bitenden de sonra alemül barzakh oğlu, cennet oğlu Allah cümlemize nasip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Ramazan geldi, yüzümüz güldü. Camılar kapısı güllerle doldu. Ramazan.